Her şey tamam mı acaba? Her şey güzel görünüyor. Allah'ın izniyle ilk yayınımıza şöylece başlayalım. Güzel. Chat'i de görebiliyorum, o zaman sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne yapalım diye basitten bir düşünek. Böyle alt kat ev olsun. Evet. Yani alt kat ev olsun dediğim. Alt kata böyle temel eşyaları koyan. Yukarısı da yatak odası. Bence fikir güzel. O zaman şöyle koyayım. Ardından ben bu büyü kitabını yukarıya koyacağım. De buraya örs mü koysak? Bak bir tane de çalışma masası koyayım buraya. Burayla ilgili olan işimiz fazla sürmesin. Örs alayım hatta. O zaman şöyle başlayalım. 13 diyor. Ya sen şu işe bak. Blok yok, bir dakika. Blok dediğim odunumuz, tahtamız yok. Chatimizde bir şey yok. Ben o zaman bildiğim bayağı boş boşuna konuşuyorum. Keyifli mi? Neye göre, kime göre? Aha. Bu kadar yeter mi acaba? Şöyle de alalım. Kömür var.
Ömer harbi güzeldir be. Ben buna onarım basmadım. Ne takipçi sayımız 2 kişi mi izliyor? Ottan göz yanılmaz. Ya ben bir çıkayım. Ya çıkamıyorum. Açın şöyle. Heh. Bak CTRL'de. Oğlum bir sal. Lan harbi gidemiyorum. Lan görüyor musun şu işi? <clears throat> Şöyle devam edek. Gerçi GENSHİN kanalı deyip de Minecraft videosu açmak ketçaplık bir hareket. O zaman arkadaşlar 12 tane çıkıyor. Bak dur. Ya direkt şuradan yaz kitaplık diye. 4 4 mü? Oğlum bir dakika. Odun bitmiş lan. Tamam. 8 tane. Çok güzel. O halde ben tam olarak ışık mı yanıyor lan? Ya köpek bir git. Oğlum gel bir gel. Kusura bakma seni de dövdüm ama gel bir gel. Ah, aferin usludur. Şimdi hemen şöyle yapalım. İletişim başlıyor. Şöyle gayet güzel duruyor. O halde bir şöyle koysam fena. Şimdi yavaştan durun. Şu ben daha hiçbir şey yapmadan gidiyorum. Bir dakika. Şimdi ben bu fıçıları nereye koyabilirim? Fıçıları için şöyle Dur be. 2 2. Geriye kalan bir tanesini de şöyle koyuyorum. Böylesi en gizlisi. Ver şimdilik şunu. Belki birden fazla kişi izliyordur bakayım. Tek ben varım. Ya harbi bu yayın mayın işi boş mu lan? Lan belki ünlü olduğumda bu sözlerim dinlenecek, millet gülecek lan. Ay anasını diyecekler. Adama bak nereden nereye diyecekler. Neyse. Konuyu değiştirme derken yayın mı gitti? Yok, tamam. Vay, köylü tayfam toplanmış. İki zümrütümüzü kaparız. Ben de bir iş yok ustam. Bakalım sende ne var? Onarımım var. Güzel ganimetim var. Güzel. O halde ben... Aa, kayış gelmiş. Ya şu sattığın şeylerin. Oha, 5'miş lan yanlışlıkla. Yani kozuk. Hasar veriyor. Bak, trick shot. 5 tane deri, 2 tane kemer. Kısa günün kârı. Neyse ki yayında kimse yokken yaptım da yoksa Allah muhafaza ne linç yerdik. Onarım. Örümcek gözü. Elma. Demir. Andırama. Peki. Şimdi bunu böyle koyalım. Ya, vallahi boş işmiş. Şimdi bakalım. Burası boş. Değil.
O zaman bakayım başka bir şeker kamışına dair bir şey yok. Seni de alalım. Fidanlar var da fidanla işimiz yok. Ay ay ay, vallahi bu iş zor aslında. Çok yorgunum ya. Ben niye bugün bu kadar yorgunum? Ya vallahi alt CTRL alt del kapat.